Merhaba benim minik arkadaşlarım, nasılsınız? Aferin, çok iyi, ben de iyiyim. Sizinle birlikte Türkçe derslerimizde devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde sizinle birlikte yüzümüz, vücudumuz konularından geçmiştik ve vücudumuz şarkısını dinlemiştik. Onu ezber etmeyi ödev olarak vermiştim ve siz onları mutlaka ezberlediniz diye düşünüyorum ve ben bir sonraki sayfamıza geçiyorum. Bakalım orada neler varmış. Evet, bak ve tekrar et. Biz vücudumuz şarkısını ezberledik ama onların anlamlarını henüz öğrenmedik. Şimdi bakalım bizim vücudumuzda neler varmış. Fotoğrafa bakarak onları bir tek tek öğrenmeye çalışırız arkadaşlar. Mesela burada bir ağaç var, görüyorsunuz. Ağaç yeşil hem de. Ağaçın üzerinde bir küçücük ev var. Çocuklar oyun oynamak için kendileri için bir ev yapmışlar. O evde iki tane çocuğumuz var, görüyorsunuz. Birinci çocuğumuz onu neresini işaret ediyor? İşaretimiz onun neresiye doğru gidiyor? Bakalım. Evet, burada. Burası, yani burası. Neymiş arkadaşlar? Parmak. Yani o nereyi gösteriyor? Onun neresini? Çocuğumuzun parmaklarını gösteriyor. Evet, parmak. İşte bu. Hemen defterinize yazın. Parmak. Özbekçe anlamını hemen söylüyorum. Barmoq. Demek ki parmaklarımız nerede arkadaşlar? Bana siz parmaklarınızı gösterin. Evet, burada parmaklarımız. Elimizdeki parmakları bir defa saymaya çalışırız arkadaşlar. Zaten sizinle biz sayılar konusunu geçmiştik. Siz saymayı çok iyi biliyorsunuz umarım. O zaman ben başlıyorum parmaklarımı saymayı. 1, 2, 3, 4, 5 tane parmağım var. 6, 7, 8, 9 ve 10. Bizim 10 tane elimizde parmağımız var arkadaşlar. Demek ki parmağın anlamı ne? Parmak. Bir önceki dersimizde ben sizinle birlikte çoğul eki ya da tekil eki ne olduğunu öğrendik, değil mi? Yani çoğul eki neydi? Lar, ler, yani ko'plik qo'shimchalari. Tekil, birlik, yani parmak ne? Tekil, birlik. Onu çoğul eki yapmamız için lar ya da ler eklememiz lazım. Zaten bizim 10 tane elimizde parmağımız olduğu için biz ona parmak Lar diyoruz. Bu çoğul eki. Tekil parmak, çoğul parmaklar diyoruz. Evet, demek ki bu çocuğun parmaklar gösteriyor. Evet, yine burada ikinci çocuğumuz var. Onun işaretimiz neresi işaretliyor? Neresini? Evet, omuz. Omuz ne demek? Omuz, yelke demek arkadaşlar. Özbekçe anlamı hemen defterinize yazın. Omuz, yelke. Eğer ona çoğul eki eklersek o ne olacak? Omuzlar. Yani kalından sonra, kalın unludan sonra kalın unlu geliyor ve biz ona lar ekini ekliyoruz. Parmaklar, omuzlar. Ağaçımızın iki tane dalında iki tane çocuğumuz varmış ve üçüncü dalı, yani dal ne demek? Şoh. Şoh'da ne var? Çocuklar var. Orada görüyoruz ayak gösteriyor. Ayak ne demek arkadaşlar? Ayak. Evet, Özbekçe ile aynı. Ayak. Evet, yazıyorsunuz diye düşünüyorum. Özbekçe anlamı ayak. Evet. Şimdi omuz öğrendik, parmak öğrendik, ayak öğrendik. Burada çocuğumuzu işaretleyen işaret nereyi gösteriyor? Boyun. Evet, burada. Boyun. Boyun Özbekçesiyle aynı. Boynumuz nerede göstereyim bakalım. Aferin çocuklar, boynumuz burada. Yani onun da boynunu gösteriyor gördüğünüz gibi. Aşağıda bir kız var. Kız çocuğumuz var. O bakalım onun neresini işaretlemişler? Kolunu işaretlemişler. Burada kol var arkadaşlar. Vücudundaki kol. Şimdi ben size bir şey söylemem lazım. Biz diyoruz kol ve el diyoruz. Yani ikisi de kol. Yani kol anlamında geliyor Özbekçe'de. Ama o ikiye ayırarak öğreniyoruz. Neremiz kol, neremiz el. El derken buradan aşağını söylüyoruz el. Bu elimiz. Ama kolumuz burası. İki tane ikiye ayırarak öğreniyoruz. Demek ki burada kol gösteriyor, burasını gösteriyor. El diyoruz, burada bir kızımızı gösteriyor ve elini gösteriyor tabii ki. Eli burası, burada işaretliyor. Kolu burası. Yani mesela bu çocuğun eli burası, kolu burası. Gördünüz, anladınız diye düşünüyorum. Şimdi diz var, diz. Diz ne demek? Diz.
Bizim bacaklarımızda olur diz. Diz Özbekçe anlamı tizze diye söylüyoruz biz onu. Kol ve diz, el, kol anlamlarına geldik. Şimdi burada bu çocuğa bakın, bacak gösteriyor. Biz ikisini de Özbekçe olarak aynı söylüyoruz. Yani ayak diye söylüyoruz. Ama ayağı neresi, bacağı neresi gösteriyor. Bakalım, burası ayak, burası ayak. Burası bacak arkadaşlar. Mesela burası bacak. Ama şurası ayak. Gördüğünüz gibi. Onu da şöyle işaretledi. Demek ki biz vücudumuzda neler olduğunu öğrendik. Zaten biz başı bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Başımız nerede? Başımız burada. Evet, bir defa tekrar etmeye çalışırız. Parmak, çoğul eki olsa parmaklar. Omuz, çoğul eki kullanırsak, çoğul olarak yapsak omuzlar. Boyun ve boyunlar oluyor. Ayak, ayaklar. Aferin çocuklar. Kol, çoğul eki kollar. El, eller. Aferin çocuklar. Lar değil, ler ekini kullanıyoruz. İnce ünlüden sonra ince olması gerekiyor. Çünkü diz, dizler çoğul eki kullanırsak. Bacak, bacaklar. Burada baş, şöyle yazıyoruz. Baş. Çoğul eki kullanırsak başlar. Aferin çocuklar. Şimdi biz sizinle vücudumuzda neler olduğunu öğrendik ve burada çocuklara göre işaretledik. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Neler varmış acaba? Dinle ve göster demiş. Evet, dinle ve göster demiş. Burada sayfamızda dinleme metnimiz var. Onu ilk önce sizinle birlikte dinleyeceğiz. Sonra birlikte tekrar edeceğiz arkadaşlar. Demek ki dinleme metnimiz başlıyor.
Sayfa 145. 4. Dinle, göster, söyle.
Ağız, ayak, bacak, baş, burun, el, kol, kulak, vücut.
Evet benim minik öğrencilerim, sizinle birlikte dinleme metnini dinledik ve vücudumuzda neler olduğunu öğrendik, işaretledik diye düşünüyoruz. Şimdi bakın biz birlikte onların ne olduğunu tekrar ederiz ve yanına yazarız arkadaşlar. Bakın burada ne gösteriyor acaba? Burada ne gösteriyor? Evet, elimizi gösteriyor. Yani kolumuzu gösterirse burasını gösterirdi. Burada el gösteriyor. Ve neleri gösteriyor? Parmaklarımızı gösteriyor. Ben buraya yazıyorum. Parmak. Siz de defterinize yazın. Parmak. Evet. Bu ne arkadaşlar? Vücudumuzda bu ne? Aferin çocuklar. Ağız. Ağız diyoruz. Bu neydi? Yüzümüz konusundan geçtiğimiz zaman öğrenmiştik. İşitmek için, duymak için, dinlemek için kullandığımız kulak. Aferin. Kulak diyoruz. Yine şöyle düşüyoruz, iniyoruz. Burada ne var? Bacak. Aferin. Bacak. Bacak. Evet. Bu ne arkadaşlar? Ayak. Aferin. Ayak. Evet, yazdık. Bu kim? Bu kim? Bu bir çocuk arkadaşlar. Çocuk. Burada bir şeye dikkat etmenizi rica ediyorum. Biz burada çocuk diyoruz, bacak diyoruz. Bu harfin söylenişi C olur arkadaşlar. S değil, K değil, C. Türkçe olarak biz onu C diye söylüyoruz. O yüzden bacak, çocuk oluyor. Onu karıştırmamanızı rica ediyorum. Evet, devam ediyorum ben. Burası neydi? Bu ne? Bu kol. Evet, hemen defterinize yazın. Kol. El burada. Parmaklarımız burada. Kolumuz bu. Bu neydi? Burun arkadaşlar. Burun. Biz ona burun diyoruz. Kokmak için faydalanıyoruz ondan. Koklamak için. Bu ne? Bu bizim yüzümüz ya da başımız diyoruz. Baş, yüz.
Baş ya da yüz. İkisini de söylesek olur tabii ki. O zaman sizinle bir defa tekrar ediyoruz. El, parmak, evet ağız, çocuk, kulak, bacak, baş ya da yüz, kol, burun ve ayak. Aferin çocuklar. Ben bir sonraki sayfamıza geçiyorum. Dinle, tekrar et ve işaretle demiş arkadaşlar. Şimdi burada bir dinleme metnimiz olacak. Biz onu birlikte dinleyeceğiz.
Sayfa 146. 5. Dinle, tekrar et, işaretle.
Benim adım Dino. Benim uzun bir burnum var. Ağzım ve gözlerim küçük. Kulaklarım da büyük. Uzun bacaklarım ve büyük ayaklarım var. Benim saçlarım kısa.
Benim adım Mino. Benim kısa bir burnum var. Ağzım ve gözlerim büyük. Kulaklarım küçük. Kısa bacaklarım ve küçük ayaklarım var. Benim saçım uzun.
Evet çocuklar, şimdi biz dinleme metninden geçtik. Demek ki bunu dinlediniz, tekrar ettiniz ve işaretlediniz umarım. Ve biz bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Ve biz dinleme metninde bunları da işaretlememiz gerekiyordu. Mesela bakın, burada burun var. Bu hayvan ya da yarasa diyebiliriz biz bunu. Hayvan ya da bir yaratık bu. Hayvan diyelim iyisi. Burnu var. Burnu var. Gözü var. Burnu var. Yine bir defa gözü var. Saçı var ve saçı. Yine bir defa. Şimdi bu hayvanımızda bunların hangisi var? Onu işaretlemeye çalışırız. Bakın. Bu hayvanımızın burnu hangi renk? Ne renk yani? Yeşil. Evet tabii ki. Bu burun bunun hangisinde? Birincisinde. Evet tabii ki. Bunu işaretliyorum o zaman. İkincisine bakıyoruz. Bunu da biz burun dedik. Ama bir pembe renginde burun. Pembe renginde. Hangi hayvanımızın burnu olabilir? Evet, ikinci hayvanımızın burnu olabilir. O yüzden bunu şöyle işaretliyoruz biz. Evet. Şimdi bakın göz demiş. Üçüncüsü göz diyelim. Göz. Resme, fotoğrafa iyice bakın. Hangisinin gözü böyle?
Bunu mu? Hayır, onun gözü bambaşka bir renkte. Evet, işte bunun gözleri. Demek ki ben burayı işaretliyorum. Dördüncü fotoğraftaki göz kiminki? Evet, birinci resimdeki hayvanımızın gözleri. Saça bakalım. Yeşil bir renkteki saç hangisinin olabilir? Tabii ki birincisinin saçı, çünkü bu hayvanımız da yeşil renkte. O yüzden saçı buraya işaretliyoruz. Sarı saçlar kimin saçı? Yeşil hayvanımızın saçı yeşil olduktan sonra tabii ki sarı saçlar bu fotoğraftaki hayvanımızın saçı olur. Burayı işaretledik. Siz de aynı şekilde yazdınız, yaptınız diye düşünüyorum. Eğer yaptıysanız biz artık bir sonraki sayfamıza geçiyoruz ve dersimizde devam ediyoruz. Bak ve söyle, boya demiş. Sizin elinizde renkli kalemleriniz var diye düşünüyorum. Şimdi o kalemler, yani boyalarla birlikte biz parmakları boyamaya çalışıyoruz. Siz onu evde yapacaksınız. Şimdi biz burada boyamaya ihtiyacımız yok arkadaşlar. O zaman ben bu sayfayı geçiriyorum. Dinle ve konuş demiş arkadaşlar. Şimdi burada bir dinleme metni oluşacak. Dinleme metninden sonra biz birlikte onları tek tek öğrenmeye çalışırız. Demek ki burada dinleme metnimiz başlıyor.
Sayfa 149. 7. Dinle, konuş.
Benim adım Mert. Ben 7 yaşındayım. Benim saçım siyah. Benim gözüm mavi. Benim adım...
Evet arkadaşlarım, demek ki biz dinleme metnini dinledik ve konuştuk. Şimdi sizinle birlikte yapacağız. Bakın, benim adım Mert. Ben 7 yaşındayım. Benim saçım siyah. Benim gözüm mavi demiş. Şimdi onların anlamlarını tek tek anlamaya çalışırız. Bakın, ben ne demek? Ben Özbekçesi men. Ad ne demek arkadaşlar? Ad. Evet, ad. Yani benim adım diyoruz. Bakın, benim adım Mert demiş. Demek ki bu çocuğun adı ne? Çocuğun adı Mert. Biz şimdi onun nasıl yazılması gerektiğini konuşuruz bir defa. Şöyle şuraya indiriyorum. Size yazarak öğretmek istiyorum çünkü. Ben.
Ben. Bunlara biz zamir diyoruz. Ben. Yani ben. Şimdi ikincisini söylüyorum. Sen. Sen. Bunlar tekil arkadaşlar. Tekil. Yani bir tek kişi. Bir tane insan demek ki. Ben, sen ve o. Ben, sen, o. Demek ki şimdi onların Özbekçe olarak tercümesini söylüyoruz. Ben, evet. Ben, men. Sen ne demek? Sen. Ve o ne demek? U. Evet arkadaşlar, ekranlarınızda gözüküyor diye düşünüyorum. Şimdi söylüyoruz. Ben, sen, o. Yani men, sen, u olarak Özbekçe'de söylüyoruz. Şimdi biz onları çoğul yapıyoruz. Yani çoğul ne demek? Çok insan demek. Biz artık çoğuz demek. Ben olursa ne olacak? Biz. Biz. Bakın ben tekil. Biz çoğul. Yani birlik ve ko'plik. Ben bir tane insanım. Biz artık biz çoğuz, yani çok insan var orada. Biz, sen, siz. O, onlar diyoruz. Onlar. Biz, siz ve ular anlamına geliyor. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Şimdi arkadaşlar biz onlara benim demek için iyelik eki, yani benim demek için ekleri kullanmamız lazım. Diyor ki bakın benim adım Mert diyor. Şimdi biz onlara benim diye ekliyoruz. Evet arkadaşlar, demek ki ben bu men, benim olursa mening. Şimdi diyoruz ki ben, benim adım diyoruz. Mesela benim adım Mert. Şimdi benim ad diyoruz. Benim ad. Benim olduğu için buna biz adım diyoruz ve ım ekini ekliyoruz. Benim adım. Şimdi sen olursa nasıl olur? Sen, senin olarak değişiyor. Yani in ekini ekliyoruz. Yani senin. Benim adım şimdi oluyor senin adın.
Benim adım, benim adım, senin adın ve üçüncü tekile geçiyoruz. Onun, onun. Mening, senin, onun ad ve onun, onun adı diyoruz. Bakın şimdi birlikte söyleriz arkadaşlar. Benim adım Mert. Senin adın Mert. Onun adı Mert gibi söylüyoruz. Şimdi çoğul geçiyoruz. Çoğul ekine geçiyoruz. Biz nasıl olacak? Bizim olarak değişiyor. Bizim. Evet. Siz olursa sizin. Onlar olursa onların olarak değişiyor. Onların. Evet. Bakın şimdi söylüyoruz. Benim, senin, onun. Bizim, sizin ve onların. Benim adım, senin adın, onun adı. Bizim adımız olur. Adımız. Sizin, sizin adınız. Aferin arkadaşlar, adınız. Onların adı, onların adı şeklinde kalabilir ya da onların adları olarak değiştirmemiz mümkün. Ama en çok onların adı olur arkadaşlar. Demek ki benim adım, senin adın, onun adı, bizim adımız, sizin adınız, onların adları olarak değiştiriyoruz. Ve biz artık adlarımızı nasıl söylemeyi öğrendik. Bakın benim adım Mert nereden gelmiş? Biraz önce öğrendik. Benim adım Mert. Şimdi yaş söylüyor. Ben 7 yaşındayım. Mening ismim Mert. Men 7 yoshdaman demek istiyor. Şimdi yaşında. Yaşında. Ben 7 yaşında sözümüze im ekini ekliyoruz. Sanki burada olduğu gibi benim adım, benim yaşım olduğu için. Ben 7 yaşındayım. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Benim yani mening, benim saçım ekliyoruz. Yukarıdaki şekilde öğrettiğimiz gibi benim saçım siyah. Yani mening sochim qora.
Aynı şekilde devam ediyoruz. Benim gözüm mavi. Gözüm mavi. Şimdi bakın burada bir şey değişiyor. Göz, gözüm oluyor, noktalı oluyor. Neden? Çünkü biz bir önceki dersimizde demiştik kalın ünlü ve ince ünlülerimiz var. Onlardan sonra kalından sonra sadece kalın gelir. İnceden sonra hemen ince gelir. O yüzden biz bunları değiştiriyoruz. Mesela ım eki, ım eki, im şeklinde ya da um ya da üm şeklinde değişebilir ve biz bu ekleri dört şekilde söyleyebiliriz. Mesela yaşında noktasız, saçım noktasız, benim olduğu zaman noktalı, gözüm olduğunda ü yani noktalı. Dört şekilde biz bunları yapabiliriz. Demek ki benim adım Mert. Ben 7 yaşındayım. Benim saçım siyah. Benim gözüm mavi olarak söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar biz bu çocuğun adı ve kim olduğunu söylemeye çalışırız. Demek ki bakın. Diyelim bunun adı Ali. Benim adım Ali. Ben 9 yaşındayım. Benim saçım ne renk? Sarı. Aferin çocuklar. Benim gözüm, gözü hangi renkte? Yeşil. Aferin. Şimdi bu gibi buraya bunun sıfatlarına göre yazacaksınız. Evet. Demek ki şimdi kendimizi söylemeye çalışırız. Diyelim ki ben küçücük bir kızım ve benim adım Deniz. Şöyle söylerim. Benim adım Deniz. Ben 8 yaşındayım. Benim saçım siyah. Benim gözüm kahverengi gibi söyleyebilirim. Ekran ardında oturan arkadaşlarımız da herkes kendine göre, kendi sıfatlarına göre bu öğrendiğimiz kalip yani kipi nasıl söylemeyi öğrendiniz diye düşünüyorum ve eğer öğrendiyseniz kendi kendinize söyleyebilirsiniz ve artık biz Türkçe'de konuşmayı başlıyoruz. Evet, bir sonraki sayfamıza geçiyorum. Bakalım neler varmış. Bak, bak ve söyle demiş. Evet arkadaşlar, biz artık konuşmaya geçtiğimize göre daha uzun olan Türkçe kelimeler kurmaya çalışmamız gerek bence. Evet, burada ne görüyoruz? Şimdi onu fotoğrafa bakarak öğrenmeye çalışırız. Ben burada bir ev görüyorum ve hava çok temiz ve çok güzel. Bakalım güneş var mı? Güneş yok. Yani kuyaş yok. Bakıyoruz burada ne var? Bulut var tabii ki. Mavi rengindeki gökyüzü. Evet.
Görüyoruz burada ev. Ev ne renk? Evimiz sarı renk. Evin çatı ne renk? Evin çatı yani tamı kırmızı arkadaşlar. Demek burada ne var yine? Bahçe. Bir bahçe görüyoruz. Yani bahçe. Bahçede neler var? Ağaçlar var. Görüyorsunuz ağaç. Bir yeşil ağaç ve ağaçta elma meyvesi var. Biz şöyle söylüyoruz. Elma meyvesi var. Ve evimizin üzerinde pencere var. İki tane pencere. Evet. Ve onların yanında çocuklar oynuyorlar. 3 tane çocuğumuz var. Burada bir ağaçımız ve ağaçın üzerinde kuşlarımız var arkadaşlar. Şimdi siz fotoğrafa iyice bakın ve onda yine neler olduğunu iyice görmenizi rica ediyorum. Çünkü ödev olarak onları ezberlemeyi veriyorum. Bir sonraki dersimizde biz buradan devam ediyoruz. O zaman siz ödevlerinizi mutlaka yapın, kendinize iyi bakın ve bir sonraki dersimize hazırlıkla gelin. O zamana kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.